Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Çınar da oynayacak. O şarkı şu. Çınar, oyundaki adını söyler misin?
Hemen.
2 dakika bekle, 2 dakika bekle. Buradan arkadaş. Şimdi söyle.
Hemen söylüyorum.
Hı.
Büyük S.
Tamam.
O.
Tamam.
U.
Tamam.
M.
Tamam.
D.
Ne?
D.
Tamam.
Büyük T.
Tamam.
I.
Tamam.
G.
Tamam.
L. O. N.
L O N
34 64.
34 64.
Evet.
Kullanıcı aranıyor, buldum. Arkadaş ekleye bastım. Sana istek gönderdi. Kabul ettin mi?
Evet.
Heh. Çınar, bir şey söyleyeceğim. Normalde şey oynayalım mı? Battle Royale oynayalım mı?
Tamam.
Seçe bastım. Şu an sen göndereceğim.
Bana davet gönder.
Şöyle. Çiftli. Seni davet ediyorum. Katılma isteği gönder dedim.
Dur bekle şu an.
Çınar, gönderdim gönderdim.
Hayır, davet atma şu an. Şu an bir şey yapıyorum.
Ama hadi ya.
Ne yapıyorum söyleyeyim mi?
Hı.
Trafik tasarrufunu açtım. Tamam mı?
Kaç saat var?
3 saat 24 dakika.
Şarjın kaç?
4.
Tamam hadi gel.
Şimdi buradan
Çınar, sana gönderiyorum daveti. Hadi oğlum hızlı.
ya bir dur.
Bak YouTube'u sil. YouTube ne işe yarıyor? İnternet olmadan.
Ya bunu YouTube izlemeyeceğim. İstanbul Guys'ı.
Sigma sigara enta.
Evet tamam. Şimdi bundan şöyle ekle.
İstanbul Fortnite.
Yaz Fortnite.
Fortnite. Zortnite. <laughs>
<laughs> Fortnite.
Zortnite. Zortnite. Zort zort oldu.
Ekleyemedim Fortnite.
Zortnite. Zort zort yazınca çıkıyor mu? Ha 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 ha.
Dıt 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 dıt.
Ha ha ha. Ha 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 ha. Ya kıyafetten bir şey gelmiş. Lobi. Ne geldi lan? Ben bunu kuşan diyeceğim.
O karakterini değiştirmiyor.
Biliyorum. Arkada müzik çalıyor.
Din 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 durmadan din din.
Bok gibiymiş şarkı.
Açın şu an.
Arkadaşlar şarkı bok gibi olduğu için çıkıyoruz hemen. O değil.
Sıra bende.
Arkadaşlar karakter değiştirilmiyor.
Ne değiştirilmez.
Evet, kızdan oluyor mu ne?
Yine belki şöyle değiştirebilirsin.
Valorant.
Bak bak ben şöyle yapacağım. Oyuna girip kasılacağım, kasılacağım. Ondan sonra buradan Bruno Mars'ı alacağım.
Hayır dur dur, bana da davet et.
Bruno sana alacağım, tamam mı?
Ne alacaksın?
Bruno San.
Bu nasıl?
Bunu. Ya da böyle hem işte.
Ben Sony alacağım.
Son nerede? Ben Lionel Messi'yi de alabilirim. Sokak kıyafetli Lionel Messi.
Kaç istiyor?
İlk önce bunu alacağım bak.
Tamam dur, bir şey soracağım. Sen oraya nereden girdin?
Şuradan.
Mağaza.
Aynen.
Buradan sonra aşağı.
Batman. Batman'in tişörtü ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
1500. Bütün 800 liraya maça lavesi var.
Sende kaç var?
800 liraya beyin zare var.
He tamam. Dur. Aha. Bruno Mars alayım mı?
Bruno Mars'a paran yetiyor mu?
1500 istiyor.
Gir, birkaç param var. Senin sıfır mı?
Nereden para artılıyor?
Bilmiyorum, gel maça girelim. Atıyorum davet. Attım.
Tamam. Kabul.
Tamam, çıkmıyorum. Hemen sonra alabiliyoruz.
Ne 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 de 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 de.
Geldin şu an herhalde.
Geldin mi?
Yok. Evet geldin.
Ben de tamam, sen de ben de.
Ben hazıra bastım.
Ben de hazırım.
Şu an ne oluyor? Aynen. Ben de indiriyor.
Ben de şu an hala oyuncular bekliyor.
Ha, ben de oyuncu bekleniyor. 60, 68, 79 indi. <laughs> Sunucu bulunuyor. Bir de lan Çınar, Çınar.
Aa dur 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 dur.
Lan Çınar ne yapıyorsun ya? Blitz Royale çok kötü. Ben
Hayır hayır. Denemelisin Blizzard'ı. Ben bunda...
bir kere oynadım Atlas'ın konsolundan.
Ya doğru, çok iyi ama.
Sunucu ne zaman bulunacak ama ya? Ya bu oyun bulundu. Çınar şimdi pro modumu açıyorum.
Sen bir de beni izle.
İlk defa oynayacağım.
Ama sen benim ne kadar...
Arkadaşlar ilk Fortnite oyunumu sizinle oynuyorum.
Sence ben ne kadar güzel oynuyordurum?
Çok güzel. Çünkü arkadaşlar Çınar'ın oyunu sabah indi, benimki daha iyi. Çınar'ınki 14'te indi, benimki 22 20 kaçtı?
Hayır 14'te inmedi. 18.
Yine de iyiymiş. Ben de bağlanıyor şu an, sen de. Sen de açıl.
Açıldı. Sen şunu biliyor musun?
Bekle ben bir içeri gideyim. Çınar bu bağlansın. Ha bağlandı bağlandı. Ha atlıyoruz.
Hayır.
Ben Blitz Royale'im. Aynı yere atlıyoruz biz değil mi?
Yok.
Atlaya bastım ben.
Ben atladım ki.
O din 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 din. O din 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 din. Din din din. Şu an biz aynı takımda mıyız?
Evet, aynı takımdayız. Çok güzel silahlar çıktı. Tekten efsane bir çıktı.
Benim çekmiyor internet.
İlk kutudan bana efsane
Benim silah bulmam gerekiyor. Çınar bana silah atar mısın?
Nasıl atacağım? Fortnite'da silah atabiliyorum da önce.
Ölüyorum, ölüyorum.
Ne? Çok kötü oynuyorsun.
Evet. Çünkü daha oyuna yeni başladım ve ölüyorum.
Öldün mü?
Çabuk, çabuk yardıma gel.
Peter Jaguar neredesin?
Bak şu an senin yakınına geliyorum. Ha bu sen misin? Yok o beni öldürdüler Çınar.
Neredesin?
Çınar öldüm. Canlandırma kartı 24 saniye sonra doğuyor. Çınar sen silahları nasıl buluyorsun? O efsane bir şey bende de var. Canlandırma kartını kullanmasına son 7, 6, 5, 4. Şimdi o silahları bana bırakır mısın?
Bırakırım da koruyabilirsen. Korudum.
Yeniden doğma kart süresi nerede yazıyor?
Nereden bileyim, sen öldün ben değil.
Dur dur ben bulacağım bunu.
Hepsini alıyor bu.
Benim oyunum çok kasıyor.
Senin var ya.
Ben içeri gidiyorum. Benim oyunum çok kasıyor.
Benim kasmıyor.
Sen orada kal, benim çok kasıyor. Elendin Çınar. Anne video çekiyor. Uy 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 uy. Çınar ben tekrar oyna dedim.
Ben de tekrar oynadım.
Tamam, gel Çınar buraya. 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Ne 19 7 6'sı?
Başlıyor. Benim çok kötü oynadığımı herkes biliyor orada.
4 8 5 1.
Arkadaşlar ben çok kötü oynuyorum.
Ben çok iyi oynuyorum. Doruk başta önce bir tane evin yakınına git. Onun çatısında seni göremeyecekler.
Hı.
Tamam mı? Oradan evin camın olan bir köşesinden hemen gir. Orada hemen bir kutu olacak. O kutuyu aç, yatağı kır, altından hazine falan çıkabiliyor.
Ya sen de bak.
İşte oradan biraz efsanevi şeyler çıkarıp silah çıkarıp adamı öldürüyorsun.
Sen gerizekalı mısın? Hiçbir şey anlamadım.
Sen beni takip et, tamam mı?
Peki bende daha açılmadı Çınar.
14 saniye.
13, 12.
Ben duvarlara böyle tırmanıyorum.
Çift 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 tıklıyorsun değil mi?
Önce bir kere, sonra bazen de
Bazen de çıkmıyor.
hayır, hep çıkıyor.
Ha bende daha açılmadı.
Ultra.
Aha, Allah açıldı.
Ben atlayınca sen de atlıyorsun.
Bak bak. Bak.
Atla. Beni takip et.
Atladım senin. Şu an yakınında mıyım? Ben neredeyim? Lan ben oraya gelemedim. Sen neredesin?
Bu evdeyim.
Ha ben de oradayım hatta. Çınar sen yukarı çıktın. Ben o evin altındayım. Lütfen bu evdeki şeyleri ben alabilir miyim?
Gel şuraya.
Bak bunu al. Bir tane silah aldım. Bekle. Burada bir tane daha silah aldım.
Hepsini sen almıyorsun.
Burada bir tane kutu var. Açtım.
Bana da silah yok.
İçinden epik bir tane silah çıktı. Yani kılıç çıktı.
O epi bana gönder.
Bunu nasıl şununla değiştireceğim?
Sen kullanamazsın.
Kullanırım.
Hayır, kullanamazsın.
Burada 124 canı var.
Tamam.
Tamam ben proyum.
Efsanevi silahım var.
Efsane o beleşte veriyor oyuna başlayınca.
Ama bu çok işe yarıyor bu.
Ben bunu kullanmayacağım istiyorsan.
Ya bu sonsuza kadar.
Sınırsız vurmuyor ki.
Bak Doruk izle. Bununla uçuluyor.
Biliyorum da.
Az önce Doruk bu kadar güçlü.
Yuh yuh yuh.
<laughs> Ay çok güçlü değil kanka.
Şöyle bir.
Ne yapıyorsun öleceğim.
Böyle. Oo kırdım.
Doruk ölüyorum.
Neredesin oğlum?
Clear, clear, clear. Clear, clear.
Neredesin oğlum sen?
Buradayım.
Gördüm gördüm gördüm. 200 metre var aramızda.
Hemen hemen hemen.
Araba kullanılıyor mu?
Lütfen. Ben...
Araba kullanılıyor mu? Söyle bana.
Hayır. Koş. Sende efsane bir silah var. Bununla koş. Vuruş yap. Hadi çok az canım kaldı.
Şöyle şöyle vurdum.
Evet o evdeyim. Tam olarak o evdeyim.
Aha, öne atladım birazcık. Hayır. Geliyorum. Geldim.
Öldüm ki.
Ölmüşsün.
Canlandırma için 22 saniye bekle sen de öldün.
Ben de öldüm.
Ama çok kötü oynuyorsun sen.
Ben çok kötü oynadığımı biliyorum. Ben lobiye dönemezdim. Param artmış mı ona bakacağım.
Paran artmasın.
Birinci olursam mı para artıyor?
Hı hı. Es çerez mayonez prantes.
Et, çerez,
Es çerez mayonez
mayonez, bokes.
prantes protes tatarres makarna uzun makarna tatlı makarna bok makarna zırtı makarna.
Ya bu parayı bunlar parayla satın alıyormuş.
Tamam ben çiftliğe girdim. Ne? Babamla ama 2000 lirası bile çok fazla. Bir şey soracağım.
2000 lirası mı?
Bundan iki tane alsak bundan beleşe geliyor.
Nasıl yani? Bundan iki tane alırsa. Daha ucuzuna geliyor.
Evet, beleş. Herhalde bunda 208 isterken bunda 3000 yapıyor.
Tamam da bu daha fazla kalıyor yine de.
Aa, ama evet, o daha fazla kalıyor yani. Aa, karakterimiz erkek olmuş.
Nasıl?
Ya.
Yeminle. Yes be! Yes Allahu Akbar.
Ben hazırım, hazır da çiftli oynayacağız.
Çınar, ben iptale bastım.
Niye?
Sen de bir bas.
Niye?
Başka bir oyun seçebilir miyiz bak? Bir tane oyun biliyordum.
Hayır. Aa, çiftli oynayalım.
Bak bu lütfen bak bu.
Yeni oyunlar her zaman açayım. Brainton.
Nasıl yazılıyor?
Brainton evreni.
Bra.
In. To.
Tom. Anne aman neyse bulurum ben.
Aman neyse.
Şöyle.
Şunu oynayalım mı?
Fall Games oynayalım mı?
Doruk böyle bir şey buldum.
Fall olur, oynayalım. Gir gir. Seçe bas.
Tut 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 tut. Arka plana bak ya.
Oyunu benim yüklemem gerekiyor. Modu seçtim. <gasps> Çınar,
Hazır de.
bunu biliyorsun değil mi Çınar, bu hangi oyun biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Roblox'taki Brainton evrimi arkadaşlar bu.
Evet hazır de.
Bekle diyorum. 65, 70, 71, 75, 79, 81, 86, 88, 90,
Ha, 46. Ciğerimi çıkarmamı ister misiniz?
90, 89, 90 olmadı.
Doruk ciğerimi çıkarayım mı? Doruk Doruk.
91, 92, evet 93, 94, 95 olmadı.
Evet mi hayır mı? 63.
95 oldu.
94 olacak hadi.
97 ve 97 oldu.
Hadi. 96.
99, 100.
Ben bekle.
85. Ya artık 1-1 gidecek.
90.
Artık 1-1 gidecek.
Bir de 99'a atlıyormuş.
95'ten sonra beşer beşer gidiyor.
Ne bekliyor benimki?
Brainton. Pır pır patapim tralalero tralala. Pır pır patapim. Şimpanzini bananini.
B.
Şimpanzini.
Şempanzini bananini.
Arkadaşlar.
Şempanzini bananini.
Arkadaşlar ben bu videoyu herhalde Roblox'tan atmıştım video YouTube'a.
Evet ama bu versiyonu daha güzel.
Ben hiç bilmiyorum. Şurada pır pır patapim tralalero tralala.
Ben oynadım bir kere, şu an cappuccino'yum.
Bir kere oynadıysan neden indirdi oyunu sende?
Penguin her oynayışında indirim istiyor.
O zaman ben neden Battle Race'i iki kere oynadım?
Burada bir karınca var.
Bağlanıyor bende.
Brainton Island seviye kazanmak için yiyin diyor. Yeni Brainton oyunun ikinci kazanan evcil hayvanlar topla.
Neden olmuyor?
Bunlar yüklenecek daha, yüklenecek bu.
Arkadaşlar ben de bağlanıyor yazıyor.
Yükleniyor yine.
Arkadaşlar bir yüklensin, ben gelirim. Arkadaşlar öyle bir şey buldum ki birazcık kasıldım. Neden yapamıyorum? Arkadaşlar ben petlerimi takacağım da. Lan. Ha, buldum. Şimpanzini kokosini. Buradan Pets'e geliyorum. Heh. Şuradan. Şunları. Equip Pets. Tamam. En iyilerini aldım. Kaç kaç vuruyoruz? 145 145. Bu sefer öldürebilir miyim acaba? Bilmem ki. Bence öldürürüm ya. Aynen öldürürüm ya. Hadi. Lan 50 canı kaldı. 50 canı kaldı. Arkadaşlar bizim Odin'in Marin'in olmamız gerekiyor. Şimpanzini kokosini. Arkadaşlar bu oyunu ben mükemmel beğendim. Siz de beğenirseniz Fortnite'tan adımı yazarım, beraber oynarız. Bu arada istiyorsanız yorumlara yazarsanız Fortnite'ı nasıl kurduğumu size gösteririm. Ama uzun iş arkadaşlar. Ama siz bana bırakın, ben yaparım. Şimpanzini bananini. Şimpanzini bananini. Wow. Wow. Hadi bakalım. Hadi.
O din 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 dun ma din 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 dun.
O din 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 dun. Ma din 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 dun. 225 225 vuruyoruz. 2 iken 9 oldu mu? Ne? 2 iken 9 oldu. 7 arttı. Bu 9 iken kaç olacak?
Bu 9 iken bu daha çok şey yarıyor yalnız. 7 7 bu da çok az veriyor ya. Seni bir öldüreyim, içimde kaldı. Arkadaşlar, Patapim'i öldürmek çok kolay. Din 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 dun. Din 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 dun dun dun. Ben liri lillaril olup geliyorum. Liri lillaril oldum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı, görüşürüz.